Merhaba değerli izleyicilerim. Şimdi söylemek istediğim, dolunaylarda, ay tutulmalarında, yeni aylarda ve retrolarda kendimizi nasıl koruyabiliriz? İster istemez enerjimiz etkileniyor. Modumuz düşüyor. Bir türlü bir işler yolunda gitmiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bir bakalım. Öncelikle dolunaylarda enerjimiz çok yüksek olur. Yüksek enerji size fazla geliyorsa kendinizi koruyabilirsiniz. Biraz daha sakin, yeni riskler almayabilirsiniz. Yine aynı şekilde korumalarınızı yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz bu korumalarınızı? Bol bol sirkeli su için. Bütün enerjimizi dengeliyor. Hani tansiyonumuz yükseldiğinde e, ayran veya limonlu su içeriz. Aynı şekilde enerjimizi dengelemek için de sirke içebiliriz. Elma sirkesi veya üzüm sirkesi hiç fark etmez. Yeni ayda enerjiler düşer. Bu da sizi etkiliyorsa eğer enerjimizi yüksek tutacağız. Canımızın istediğini yapacağız, daha yüksek motivasyon. Retro veya ay tutulmalarında, mesela yarın gerçekleşecek olan ay tutulmasında yapmamız gereken en önemli şey adaçayı yapmak. Adaçayını evin içerisinde gezdirebilirsiniz. Adaçayını içebilirsiniz. Yine sirke içebilirsiniz. Sirkeyle evinizi yıkayabilirsiniz. Burada önemli olan motivasyonunuzu yüksek tutmak ve negatiften uzaklaşmak. Yine diyeceğim ki kaya tuzu. Evet, kaya tuzu her türlü negatiften, her türlü enerji değişikliklerinden nötrlüyor. Tamamen temizleme. Güzel enerjilerle kalın. Ay tutulmasından sonra güzel değişimlerle, güzel enerjilerle diğer videomuzda görüşmek üzere.